Evet, bugün ele alacağımız konu Atatürk'ün Türkiye'ye özgü sosyalizm anlayışı ve uygulaması. Bu konunun özellikle günümüzde çok önemli olduğunu, Atatürk'ün bu konudaki girişimlerinin doğru kavranması gerektiğini düşünüyorum. Mustafa Kemal daha bin dokuz yüz dört yılında yirmi üç yaşında bir gençken bir not yazıyor. Bu notun aslı elimizde var. Diyor ki, evvela sosyalist olmalı, maddeyi anlamalı. Şimdi bu her gencin e, sosyalistliği gibi bir geçici heves mi? Atatürk o dönemde, daha doğrusu Mustafa Kemal, o dönemde ne olup ne bittiğini bilmeden böyle bir hevesle sosyalistlik mi yaptı? Yoksa gerçekten o tarihlerde bile çok okuyan, aydın, ileriyi görebilen bir insan olan ve az buzla değil yirmi üç yaşındaki Mustafa Kemal gerçekten o tarihlerden itibaren bu anlayışı benimsedi ve peyderpey hayata geçirdi mi ki ben geçirdiğine inanıyorum. Yani şöyle bir söz vardır, tam okuyayım. yirmisinde sosyalist olmayanın kalbi, kırkında hala sosyalist olanın ise beyni yoktur diye birileri bir laf etmiş. Bu bir dönem çok yaygındı. Ben aynı kanıda değilim. Ben de yirmisinde de sosyalistim, şimdi de sosyalistim. Mustafa Kemal'in de yirmili yaşlarında da sosyalist oldu ve tüm yaşamı boyunca da Türkiye'ye özgü bir sosyalizm uyguladığını, hayata geçirmeye çalıştığını düşünüyorum. Önce bir kere şu noktadan başlamak lazım. Tek bir sosyalizm mi var? Yoksa sosyalizm her ülkeye göre, her çağa göre farklı içerikler, farklı biçimler mi alıyor? Örneğin Çin bugün, daha doğrusu Deng Xiaoping döneminden itibaren Çin karakterleriyle sosyalizm diye bir şeyden söz ediyor. Çin özelliklerine sahip olan bir sosyalizm. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Nasır'ın etkisi çokken, daha sonra altmış dokuz sonrasında Libya'da Kaddafi gündeme geldiğinde, iktidara geldiğinde e, Arap sosyalizmi kavramı çok yaygındı. Milliyetçi bir sosyalizmdi Arap sosyalizmi dediğimiz. Yani Nasır'ın, Baas Partisi'nin, Libya'da Kaddafi'nin uygulamaları, e, Arap sosyalizmi kavramı vardı, anlayışı vardı. E, Kwame, e, Kwame Nkrumah'ı düşünün, Gana'nın devlet başkanı. O yıllarda Afrika'da Afrika sosyalizmi diye anti-emperyalist, milliyetçi ama kapitalist olmayan yol diye Sovyetlerin formüle ettiği anlayışla sosyalizme geçmeyi amaçlayan, e, bildirgelerine, anayasalarına, e, çeşitli açıklamalarına bir hedef olarak sosyalizmi koyan bir anlayış vardı. Yani açıkçası böyle tek başına bir Sovyetler Birliği ya da Çin modeli sosyalizmdir, onun dışındakiler sosyalizm değildir gibi bir anlayış doğru değil. E, bu konuları eksik kavramanın ürünü, Türkiye'ye özgü de bir sosyalizm anlayışı. Mustafa Kemal Paşa'nın daha yirmi üç yaşında ileri düzeydeki bir gençken söyledikleriyle uyumlu gibi gözüküyor. Bu Türkiye'ye özgü bir şey olacak. Mustafa Kemal Paşa bir Aralık bin dokuz yüz yirmi birde mecliste bir konuşma yapıyor. O konuşmanın sonunda işte biz şu da değiliz, bizim yaptığımızı buna da benzetemiyorlar. Diyor ki çünkü biz bize benziyoruz efendiler diye bitiriyor. Türkiye'ye özgü sosyalizmde Türkiye'ye özgü, Türkiye'nin devraldığı toplumsal, siyasal, kültürel miras üzerinde Mustafa Kemal Paşa'nın e, yapmaya çalıştıkları ve yaptıkları. Bu konuda bir sahtekarlık var. Uzun yıllar, yıllar Türkiye'de e, Mustafa Kemal Paşa'nın Türk aleminin en büyük düşmanı komünistliktir, her göründüğü yerde ezilmeli diye bir şey yazdığı iddia edildi. Bunun tamamıyla yalan olduğu ortaya çıktı. Yani birileri Mustafa Kemal Paşa'nın el yazısını kopyaladım diye ortaya çıktılar bir dönemde. Fethi Tevetoğlu ki yanılmıyorsam Amerika'da ölmüştür doktor. Bu konularda yazanlardan biriydi. O da çok bunu gündeme getirmişti. Bunun doğru olmadığı, o yazının Mustafa Kemal Paşa'ya ait olmadığı bilimsel çalışmalarla da kanıtlandı. O zaman bir kere e, tek bir sosyalizm yok. E, Çin'e özgü sosyalizm var, Rusya'ya özgü sosyalizm var, Arap sosyalizmi var, Afrika sosyalizmi var ve bir Türkiye sosyalizmi var. Mustafa Kemal Paşa'nın yapmaya çalıştıkları ve yaptıklarıyla. Peki sosyalizm milliyetçilikle çelişir mi? Hayır, çelişmez. Yani Rusya'da komünistler iktidara geldiğinde özellikle bin dokuz yüz yirmi dört sonrasında yirmi dört Ocağı'nda Lenin öldükten sonra yapılanlar enternasyonalizm miydi? Yoksa enternasyonalizm adına e, Sovyet halkının ve Sovyet devletinin çıkarlarının korunması mıydı? Millici miydi? Zaten Rus devrimi de on dört emperyalist gücün Rusya'ya saldırması sonrasında gelişen bir hareketti bin dokuz yüz on sekiz sonrasında. Çin'i düşünelim. Çin sosyalist bir ülke. Peki Çin enternasyonalist bir politika mı izliyor? Hayır. Çin'in kendi ulusal çıkarları var, kendi milli çıkarları var. Rus, Çinliler de e, iyi milliyetçidirler. E, biz de milliyetçi olacağız ve e, nasıl Arap sosyalizmi, Arap milliyetçiliği artı sosyalizmse, nasıl Afrika sosyalizmi, Afrika milliyetçiliği ve sosyalizmse, nasıl Atatürk milliyetçiliği, milliyetçilik, Türk milliyetçiliği ve sosyalizmse bugün de benzer şeyler geçerli. Ee, Bir kere Mustafa Kemal Paşa Bolşevik değildi. Bolşeviklerle çok yakın ilişkileri oldu ama özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın döneminde bile Bolşeviklik Sovyet Rusya'ya bağımlılık anlamına geliyordu. Ve belki Türkiye Komünist Hareketi'nin, Sosyalist Hareketi'nin en büyük hatalarından biri de Sovyetler Birliği'ne bağımlı bir çizgi izlenmiş olmasıdır. Bu Türkiye'de sosyalist harekete büyük zarar verdi. Mustafa Kemal Paşa Bolşeviklerle iyi geçindi ama Bolşeviklerin Türkiye'nin bağımsızlığını zedeleyecek bir adım atmalarına, onlarla bu konuda işbirliği yapanlara karşı da açıkçası hoşgörülü davranmadı.
O dönemde Türkiye bağımsız bir devlet olacaksa sosyalizm bir zorunluluktu. E, o zaman sorulması gereken şey şu. Tansu Çiller bin dokuz yüz doksan dört yılında beş Nisan kararlarının hemen ardından son sosyalist devleti yıktık demişti. Abdullah Gül de dört Ocak iki bin onda devletin içindeki Sovyetler Birliği çöküyor dedi. Yani bu iki kişinin, siyasi tecrübesi olan iki kişinin Türkiye'de Atatürk'ün mirasına ilişkin değerlendirmeleri bile ne yazık ki bazı arkadaşları yeterince ikna etmedi. Belki bugün edebiliriz. Şimdi o zaman öncelikli olarak sosyalizmin özüne bir kere bağımsız ve demokratik, bağımsız ve demokratik bir ülke olacak, birincisi bu. İkincisi, insanların başka insanlar tarafından sömürülmesi engellenecek. Sermayedarlar, büyük toprak sahipleri, başka insanların kulu olması, esiri olması engellenecek. Aşiret reisleri, şeyhler, şıhlar, e, tarikatlardaki yapılanmalar, bütün bunlar e, zarar veriyor. Bir ülkenin başka bir ülkenin hakimiyeti altında olması engellenecek, bağımsız olacak. Üretim araçları ve madenler toplumsal mülkiyette olacak. Marx'ta devlet mülkiyeti demiyor, toplumsal mülkiyet diyor. Bu toplumsal mülkiyetin biçimi farklı olabilir. Kooperatifler olabilir. Her ülkenin, mesela Marx e, Rusya'da sosyalizmin e, olasılığını tartışırken oradaki köy komünlerinden bile daha ileri bir toplumsal düzene geçilebileceğinden söz ediyor. E, o zaman böyle bu konularda hiçbir e, önceden belirlenmiş reçeteler yok. Dış ticaretin devletin kontrolü altında olması gerekiyor. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin kar amaçlı olarak değil, halkın ve ülkenin çıkarlarına uygun olarak yönlendirilmesi sosyalizmin ana unsurlarından biri. İşte elektrik, hava gazı, su, doğalgaz, ulaştırma, taşımacılık, iletişim, bütün bunlar devletin kontrolünde olmalı. Kamu kurum ve kuruluşlarının denetiminde olmalı. Kırsal bölgelerde öyle büyük e, toprak ağalarının arazileri değil, büyük devlet çiftlikleri ve küçük üreticiliği destekleyen, koruyan, geliştiren üretici kooperatifleri, satış kooperatiflerinin olması gerekiyor. Bankacılık ve sigortacılık kesinlikle devletin kontrolü altında olmalı. Yani özetle kapitalist düzende insanlar paranın ve malların esiri. Kapitalizm insanları bu hale getiriyor. Bunun yerine paranın ve malların insanın kullandığı birer araç haline getirilmesi, insanlar arasındaki ilişkilerin eşitlik, dostluk, sevgi temelli olması, birbirinin ayağına ve kafasına basarak yükselen bir insan anlayışı yerine paylaşarak e, daha huzurlu ve müreffeh bir dünya yaratmaya çalışıyor. Sosyalizm bu. Şimdi bu yeni bir olay değil. Sınıflı toplumla birlikte geçmişte böyle yapılar kurmaya çalışan siyasi hareketler oldu. Bizim Orta Doğu'da da bunun çok e, şanlı övüneceğimiz bir mirası var. Mesela Mazdek var İran'da beşinci yüzyılda. Müthiş bir adam.
Ortak mülkiyetçi, üretim araçları üzerinde tüketimin ortaklaşmasını savunan, bir ara iktidara da gelebilen fakat daha sonra devrilen biri Mazdek. Ondan bir süre sonra dokuzuncu yüzyılda Hürremiye tarikatından İran ve Azerbaycan'da Babek var. Babek uzun bir süre sekiz yüz on altıdan sekiz yüz otuz yediye kadar bir ayaklanma gerçekleştiriyor ve bu ayaklanma sürecinde de eşitlikçi, bölüşümcü, ortak mülkiyetçi bir düzen kurmaya çalışıyor Babek. E, ve yanılmıyorsam da e, bir Türk komutan Afşin ancak Babek'i ezerek o yönetime son verebiliyor. E, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda Karmatiler var, ortak mülkiyetçi yine. Yine bu bizim sosyalizmde amaçladığımız hedefleri o günün koşullarında, dokuzuncu ve onuncu yüzyıl koşullarında gerçekleştirmeye çalışanlar var. Anadolu'nun mirasında Babayiler var. Ee, Anadolu Selçukluların o sömürüsüne karşı ayaklanan Türkmenler Babayiler. Baba İlyas Amasya Kalesi'nde asıyorlar. Ee, Baba İlyas'la birlikte Baba İshak var. Bu ayaklanmaları gerçekleştiren on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda. Mesela Ahiler, İbn Batuta'nın seyahatnamesini okursanız on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda ahilerin kendi iç ilişkilerinde ortak mülkiyetçi, paylaşımcı olduğunu filan görüyoruz. Ve tabii on beşinci yüzyılda bir Börklüce Mustafa var. Börklüce Mustafa Şeyh Bedrettin'den farklı. Şeyh Bedrettin'in ortak mülkiyetçi olduğu yolunda kanıt yok. Ama Börklüce Mustafa eşitlikçi, bölüşümcü, ortak mülkiyetçi bir hareketin parçası. Şimdi bunlar bizim geçmişimizde kapitalizm öncesi dönemlerin e, sosyalizmde amaçladığımız dünyayı yaratmaya çalışan e, kesimleri, örnekleri. Kapitalizm geliştikten ve özellikle bin yedi yüz seksenlerde birinci sanayi devrimi sonrasında işçilerin çalışma ve yaşama koşulları çok kötüleşti. O zaman alternatif arayışları gündeme geldi ve sosyalist hareketler doğdu Marx ve Engels'den önce. Örneğin Saint-Simon var bin yedi yüz altmış bin sekiz yüz yirmi beşte, yani Marx bin sekiz yüz on sekizde doğdu, Marx'tan önce yaşamış. Robert Owen var, İngiliz. Çok önemli girişimleri var. New Lanark girişimi, New Harmony girişimleri filan. O da bin sekiz yüz elli sekizde ölüyor. Fourier var, Proudhon var, Wilhelm Weitling var, Cabet var, Blanqui var, Blanc var. Bütün bunlar hepsi sosyalizmi amaçlayan ama bilimsel sosyalizm grubu içinde değerlendirmediğimiz bir dünya. Şimdi o zaman Mustafa Kemal Paşa nerede bunlar içinde? Mustafa Kemal Paşa İşçi sınıfının çok zayıf olduğu, yoksul köylülüğün toprak ağalarına karşı mücadelesinin olmadığı koşullarda olağanüstü bir dehayla yukarıdan aşağıya, aşağıya insanın insanı sömürmediği bir Türkiye kurmaya çalışıyor. Ve bu bağımsız ve demokratik Türkiye'nin dünya devrimiyle de bir parçası var. Sık sık söylediği sözler var Mustafa Kemal Paşa'nın. Yani Türkiye'deki mücadelenin dünyadaki mücadelenin bir parçası olduğu için işin çok daha zor olduğunu birkaç kez söylüyor. İlginç noktalardan biri Frunze var, e, Ukraynalı komutan. E, Ukraynalı komutan Mustafa Kemal Paşa'yı yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de e, ziyaret ettiğinde bazı değerlendirmeler yapıyor. Büyük olasılıkla Lenin'in o günkü anlayışının da yansıtıldığı bir değerlendirme o. E, diyor ki son zaman Frunze'nin söylediklerini okuyorum. Son zamanlarda devrimci taktiklerden bazı evrimci taktiklere geçtik. Diyor ki sizin devriminiz yukarıdan aşağıya bir devrim. E, siz açıkçası emeğiyle geçinen insanlarsınız. Daha ileri bir düzenden bir korkunuz yok. E, siz bu şekilde bir demokratik devrim gerçekleştirirseniz, milli bir demokratik devrim gerçekleştirirseniz, e, dünyada sosyalist komünist hareketlerin güçlenmesiyle birlikte barışçıl bir yoldan buraya geçebilirsiniz e, diyebiliyor. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın bin dokuz yüz yirmi bir sonrasındaki uygulamalarında Frunze'nin bu tespitinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Mustafa Kemal Paşa daha İstiklal Savaşı döneminde işçiler lehine çeşitli düzenlemeler yaptı. Daha bin dokuz yüz yirmi bir yılında savaş devam ederken Eylül ayında Zonguldak Havzası'ndaki kömür işçilerinin haklarını koruyan yüz on dört ve yüz elli bir sayılı iki önemli kanundur. İkisi de bu iki kanunun kabul edilmesini sağladı ve tüm yaşamı boyunca da toprak ağalarıyla mücadele etti. Nedense bizim iktisat tarihlerinde es geçilen konulardan biri e, Türkiye'de Cumhuriyet yönetiminin e, tekke ve zaviyelerin kapatılması sonrasında din, dini vakıfların o yıllarda çok fazla olan arazi ve gayrimenkullerine tazminatsız bir biçimde el koymasıdır. Ve bunların bir bölümü daha sonraki yıllarda devlet üretme çiftliği haline getirildi. Bir bölümü de yoksul köylülüğe dağıtıldı. Bu nedenle Mustafa Kemal Paşa işçi sınıfının çok zayıf olduğu koşullarda işçi sınıfına önemli haklar tanıdı. Cumhuriyet döneminde işçi sınıfının bir kesimi memur statüsünde istihdam edildiğinde hem onlar devlete çıktılar hem de devlet sahip çıktılar hem de devlet onlara sahip çıktı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen yedi yüz seksen sekiz sayılı Memurin Kanunu olağanüstü haklar tanıyan bir kanundur. E, açıkçası Mustafa Kemal Paşa Bağımsızlıkçı, halkçı, devletçi, insanları kulluktan kurtaran ve bir çağdaş millet oluşturan, bunu yaparken de sınıfsız ve sömürüsüz bir dünya doğrultusunda önemli adımlar atan bir kişiydi. Devletçiliği mesela çok önemli Mustafa Kemal Paşa'nın. Mustafa Kemal Paşa döneminin devletçi, devlet, devletçiliğiyle mesela Demokrat Parti döneminin ya da bin dokuz yüz kırk beş sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin devletçiliğini karıştırmamak lazım. Mustafa Kemal Paşa'nın devletçiliği sermayedar sınıfın faaliyet alanını ve gücünü sınırlayan bir devletçilikti. dört Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide, yani Sakarya Zaferi'nden sonra Lenin'e yazdığı bir mektup var. Bence tüm yaşamı boyunca izlediği çizgi budur. Şöyle diyor Mustafa Kemal Paşa: memleketimizi düşman işgalinden kurtardıktan sonra niyetimiz, kamu yararı taşıyan bütün işletmeleri olabildiğince devlet eliyle yönetmek ve böylece bir büyük kapitalistler sınıfının gelecekte memlekete hakim olmasının önüne geçmektir. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın devletçiliği, e, diyelim bin sekiz yüz altmış sekiz Japonya'da Meiji Restorasyonu sonrasında e, Japon sermayedarlarını güçlendirmeyi amaçlayan bir devletçilik değildir. Ya da e, Bismarck'ın önderliğinde bin sekiz yüz yetmişte Alman İmparatorluğu kurulduktan sonra devlet desteğiyle bir Alman sermayedar sınıf güçlendirme çabasının parçası değildir. Veya bin dokuz yüz kırk beşten sonra uygulandığı biçimiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin o Amerika'ya savrulduğu dönemde uyguladığı biçimiyle ya da Demokrat Parti, Adalet Partisi daha sonraki yıllardaki koalisyon hükümetleri döneminde özel sektörü de destekleyen, ana amaç özel sektörün girmediği, giremeyeceği alanlarla sınırlı bir devletçilik değildir. Tam tersine sermayedar sınıfın gücünü kırmaya çalışan ve yine okuyayım Mustafa Kemal Paşa'nın söylediği, bir büyük kapitalistler sınıfının gelecekte memlekete hakim olmasının önüne geçmeyi amaçlayan bir devletçiliktir. Bu şekilde baktığımızda gerçekten Mustafa Kemal Paşa döneminde Türkiye ekonomisinin biçimlenmesinde devletin olağanüstü ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Yani ayrıntılı bir çalışma yapılsa bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye ekonomisinde devletin çeşitli sektörlerdeki payı neydi? Diyelim Çin Halk Cumhuriyeti'nde bugün devletin ekonominin çeşitli sektörlerindeki ağırlığı nedir diye bir karşılaştırma yapılsa, yani inanıyorum ki Türkiye'de bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mustafa Kemal Paşa'nın o dahiyane stratejisiyle yaratılan Türkiye ekonomisinde devletin rolü Çin'de bugün devletin rolünün epeyce ötesindedir. Yani bir devletin kontrolünde ki devleti Devleti yönetenler açıkçası vatansever, ilerici unsurlar ve hani küçük burjuvaziye katılmıyorum ben. Eğer sınıfsal kökenlerine bakılacak olursa Frunze'nin bin dokuz yüz yirmi birde söylediği gibi iş gücünü satan ve geçimini o şekilde sağlayan memurlar, onun ötesinde küçük esnaf filandır iktidara hakim olanlar. E, tek tek baktığınızda mesela tarımda devletçilik ağırlıklıdır çok. Madencilik devletin kontrolündedir. Tekel var. bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren rejinin ve diğer alanların e, tamamıyla devletin kontrolü altına girmesini sağlayan e, tekel olağanüstü bir şey. Önce İnhisarlar İdaresi'ydi, sonra tekel oldu. E, şeker üretiminde devlet hakim. E, Sümerbank çeşitli fabrikalarıyla ve bankacılık faaliyetleriyle, Etibank aynı şekilde. Milli savunmada sadece devlet vardı o yıllarda. Demirçelik'te, e, Karabük Demirçelik otuz yedide tamamıyla devletin hakimiyeti altındaydı. Sağlık ve eğitim o yıllarda koruyucu sağlığıyla, eğitimi tabana yayan çabalarıyla tamamıyla milli nitelikteydi ve devlet eliyle yürütülüyordu. Tersanelerimiz devletindi. Elektriğin üretim, iletim ve dağıtımını devletimiz yapıyordu. Bankacılıkta dediğim gibi devlet ağırlıktaydı. Deniz taşımacılığında devlet ağırlığı vardı. Demir yolları devletin kontrolündeydi. Hava yolu devletin kontrolündeydi. Limanlar yabancılardan devralındı, devletin kontrolündeydi. P T T güçlendirildi, devletti. Onun ötesinde birçok tekel vardı. Tuz tekeli, barut ve patlayıcı madde tekeli, kibrit ve çakmak tekeli, petrol ve benzin tekeli. Sigortanın üst birimi olarak reasürans devletin kontrolündeydi. Afyon devletin elindeydi. Kızılay'ın belirli tekelleri vardı. Milli Piyango devletin elindeydi. Yani özetle bugün Türkiye ekonomisinin karşı karşıya bulunduğu sorunların çözümü Atatürk'ün anladığı biçiminde devletçi, halkçı bir çözümdür. Bu devletçi, halkçı planlı çözüm açıkçası rastgele bir üçüncü yol filan değil. Dünyada tek bir sosyalizm yok. Bizim geleneğimizde sosyalizmde amaçladığımız eşitlikçi, paylaşımcı, ortak mülkiyetçi yapı nasıl tarihimizde varsa, nasıl kapitalizmin özellikle birinci sanayi devrimi sonrasında yarattığı cehenneme tepki olarak sosyalist akımlar ortaya çıktıysa, ki bunların en gelişkin biçimi Marx'ın ve Engels'in yazdıklarıdır, onların geliştirdikleri kuramdır. Ama bunların da ötesinde her ülkenin kendine özgü anlayışları, uygulamaları, tercihleri, mirası var. Bu nedenle bugün nasıl Çin Çin karakterleriyle sosyalizmden söz ediyorsa, nasıl Arap sosyalizmi diye e, milliyetçi bir sosyalist anlayış altmışlarda yaygınsa, yetmişlere de uzandı. Nasıl Afrika sosyalizmi varsa bir de Türkiye sosyalizmi var. Ve bu üçüncü sosyalizm ve kapitalizm dışında bir üçüncü yol değildir. E, Türkiye'ye özgü ve Mustafa Kemal Paşa'nın adım adım dahiyane bir biçimde geliştirdiği bir anlayıştır. Bugün Türkiye'nin yolu da önümüzdeki dönem Türkiye'yi kurtaracak olan da, Türkiye'nin bağımsızlığını sağlayacak olan da açıkçası Mustafa Kemal Paşa'nın ana hatlarını çizdiği, o dönem yukarıdan aşağı uygulanan ama günümüzde çok gelişkin bir işçi sınıfının gücüyle uygulanacak olan, açıkçası bir demokratik devrim sürecinden geçen ama bu sosyalist unsurların da içinde etkili bir biçimde yer aldığı bir demokratik devrim olacak olan bir süreçtir. Atatürk'ü yeniden saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum.